Siz inceleyin. Eğer bir yanlış bulmuyorsanız basarsınız, bulursanız söylersiniz diye. Tabii gönderin dediler. Oraya da hiçbir şey götürmeden gitmiş. Ve sonra tekrar bana geldi. Bunlar çok para alırlar, kitabı fazla paraya satarlar. Halbuki ben bedava dağıtılmasını istiyorum dedi. Halbuki bu kitabın üzerinde şimdi de bir çelişki olarak dokuz milyon fiyat var. Belki de daha fazladır şimdi. Ee, ben de peki başka bir yayın evine göndereyim diye başka bir yayın evine gönderdim. Oradan da aynı şekilde hiçbir şey göstermeden geldi. Bu defa siz bu kitabı yazmamışsınız, ben anladım dedim. Yani boşuna uğraşmayın. Eğer yazmadıysanız, hayalinizde varsa bana da artık gelmenizin faydası yok. Bunun üzerine hayır yazdım itimat edin ama bir buçuk sahife var elimde ancak. Çünkü bu siz matematikten pek anlamadığınız için bunu diğer kitaplar gibi zannediyorsunuz. Benim elimde özü var dedi. Bir buçuk sahifelik bir formül. Bunu size göstersem zaten anlamazsınız. Onun için bana müsaade edin. Ben imtihana gireceğim tıp fakültesinde. Bu finallere giriyorum. Bir ay sonra size bu kitabı, o bir buçuk sayfalık formülü genişleterek getireceğim dedi. Peki dedim. İşte bir ay kadar sonra hakikaten geldi ama bir buçuk sayfa varsa eğer başta, baktım el yazısıyla yazılmış iki buçuk üç sayfalık bir şey. Ama o kadar saçma ki hiç bu başkasının yazdığı kitap gibi bile değil. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasını işte sure numarasına gene bir manipülasyonlar yaparak e, İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması şu surede belirtiliyor diye. Ben de eğer böyleyse bütün keşfettiğiniz formül, siz bu kitabı hiç basmayın daha iyi. Herkes de tepki uyandırır, çok kötü tesir eder dedim. E, çünkü bir şey yok bu kitapta ve yazdığı şeylerde yanlışlar da vardı dini bakımdan. Şimdi unuttum çünkü örneğini almadım tabii, vermezdi de. Sonra Siz matematikten anlamadığınız için gene anlayamadınız diyerek gitti. Bir beş on gün sonra bu defa ben basacak birisini buldum. İşte sıra dışı yayınları Ergun Candan dedi.
Evet. Sıra dışı değil, sınır ötesi.
Ha, sınır ötesi, sıra dışıyla karıştırdım.
Evet, biraz hızlı. Evet.
Onlar,
Biraz hızlı özetleyin Sayın Hatemi.
evet, bu, bunun üzerine şey, bu Ergun Candan bu kitabı kendisinin yazmasını kabul etti dedi. Benim formülüme bakarak, çünkü ben İslami konuları, olayları filan pek bilmiyorum. Onun için ben formülünü verdim, matematik formülünü. O da o formüle bakarak kitabı İslam tarihine ve Kur'an-ı Kerim'e tatbik edip kitabı yazacak dedi. Ama ben gene de sizin yazmanızı tavsiye, e, tercih ediyorum. Siz yazın bu kitabı dedi. Ben formülü size vereyim. Hiç ismimin de kullanılmasını istemiyorum. Sadece siz yazın, kendi adınıza çıkarın. Millet öğrensin yani anlamına. Ben de o zaman anladım ki bu çocuk şahıs, hani Neyzen Tevfik'in bir tasnifi vardır. Ya marazdır ya garaz der bu gibi hallerde. Ben baktım bunun ki maraz. Onun için şey dedim, böyle şey olur mu, ben böyle şey yapar mıyım, başkasının kitabını, başkasının formülünü alıp kitap yazar mıyım diye kesin reddederek gönderdim. Ee, ondan sonra kitap çıkmak üzereyken bilmiyordum da, birader vasıtasıyla tekrar bana başvurdu. Kitap çıkmak üzere bari bir ön söz yazsın diye, ben de ön söz yazamayacağımı kesin söylemiştim diyerek biraderin bu elçiliğini reddettim. Bir hafta kadar sonra da kitabı e, kitapçılarda görünce tabii almaya bile hiç istek duymadım. Ama iki gün sonra baktım Hürriyet gazetesinde yapılan bir röportajda ben bu kitapla çok ilgilenmişim ve İslami bir yayın evinin basması için uğraşmışım ama o da bilimsel tarafsızlığını korumak için şey yapmamış. Benim bu teklifimi kabul etmeyip,
E bir kısmı doğru, siz de söylediniz. Ben de çeşitli yayın evlerine gönderdim.
ama ben şey onun isteği üzerine ben kendim kurtulmak için gönderdim. Yoksa görmediğim formülle nasıl ilgilenebilirim?
Yani hani bazıları dış politikada ver, kur, ver kurtul politikası savunuyor.
Hayır, ver kurtul değil.
Siz de hayır, bir benzetme yapıyorum.
Görmediğim için incelemeyi bari hiç olmazsa basan kitap, hayır basan kitabevi incelesin dedim onlara.
Kitabı yayınlat kurtul gibi.
Ben bu kitabı görmüş değilim, siz inceleyin, basın isterseniz dedi.
Peki şu anda gördünüz mü?
Uygun.
Yani şu ana kadar yayınlandıktan sonra gördünüz mü?
İşte şöyle oldu, ondan sonra bu sesini tanıdığım için telefon etti fakat yabancı birisiymiş gibi, bir okuyucuymuş, dışarıdan ilgilenen birisiymiş gibi telefon edip bir hafta kadar sonra bu röportajdan Kur'an'ın Şifresi diye bir kitap çıktı, gördünüz mü diye sorunca ben artık sinirlenerek beni niye reklamına alet ediyorsun diye bağırıp çağırıp telefonu kapattım. Bunun üzerine sonra baktım bir televizyondaki programda bazı basın organlarında e, Hatemi kardeşlerim beni desteklediği yazılmış ama böyle bir şey yok, asılsızdır demiş. Şimdi olayın hikayesi böyle.
Hocam bir dakika, bu hikayeye ben de bir katkıda bulunacağım.
Evet.
Çok ilginç bir noktayı açmaya katkı sağladınız. Kendinizle ilgili bölümü açtınız. Ben de benimle ilgili bir bölümü açacağım. Bunu da ilk defa söylüyorum. Siz söylediniz. Benzer bir olay benim başımdan da geçti.
Size de mi başvurdu?
Ee, anlatayım baştan itibaren. Şimdi dediniz ki kitap yayınlandıktan sonra ben Ömer Çelakıl'ın sesini tanıyorum. Bir başkası gibi, Ömer değilmiş gibi telefonla aradı beni dediniz.
Evet. Evet.
Şimdi bakın, bana da bir başkası gibi internetten elektronik posta gönderdi. Kitap yayınlanmadan önce.
Evet.
İnternet, e, internetten gönderdiği mesajın isim bölümünde iki tane çarpı işareti, yani X işareti vardı. Demek ki şifreye meraklı olduğu için ismini de şifreli gönderdi. O mesajda şu yazılıyordu. Ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğrenciyim. Kur'an'ın şifresi üzerinde çalışıyorum. Bunları kitap halinde yayınlamak istiyorum. İşte size bu kitap çalışmalarımdan bazı örnekler diye. üç beş sayfalık bir ekiyle birlikte mesaj gönderdi internetten. Biz cevap vermedik. Bir gün sonra, iki gün sonra, tam hatırlamıyorum ama notlar duruyor. Tekrar mesaj geldi. Yine Ömer Çelakıl adı yok. Gene iki tane çarpı işareti var. X işareti. Eğer daha önce gönderdiğim notlarımı yetersiz bulduysanız yeni notlar göndermek istiyorum diye. Yine cevap vermedik.
Aradan birkaç ay geçti. Ee, Haziran ayındaydı zannediyorum bu mesajlar. Kitap yayınlandı. Bu sefer kitap yayınlandıktan sonra izleyicilerimizden mesajlar gelmeye başladı. Böyle bir kitap çıkmış, ne zaman programımıza alacaksınız, mutlaka çıkarın diye. Yine programımızdan uzak tuttuk. Programımızda böyle bir konuya yer vermedik. Dediğiniz gibi pek çok gazetede, gazetenin ilavesinde, dergilerde Sayın Ömer Çelakıl'la ilgili röportajlar yayınlandı. Kamuoyunda büyük bir ilgi var idi. Televizyonlara çıktı.
Bir de ama anlamadan ilgi gösteriyor.
Efendim?
Anlamadan dinleme, yani şöyle bir dinliyorlar, hiç araştırmadan hayran oluyor.
Hayır ama burada burada üzerinde durmamız gereken nokta şu. Böyle bir kampanya var ve bizler, bütün medya böyle bir kampanyaya acaba alet mi oluyoruz?
Oluyoruz.
Çünkü bakın size yapılan başvuruda defalarca gelinmiş gidilmiş, kitabı görmeden ön söz yazmanız istenmiş. Daha sonra da başka birisi